Günaydın Firuze. Ee, cep telefonumu gördün mü?
Günaydın. Ne bu neşe? Bana bile selam verdiğine göre bugün çok mutlu olmalısın.
Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
İş mi buldun?
Hayır.
O zaman lotodan para çıktı.
Hayır.
Kilo mu verdin?
Ya ne kilosu ya? Kilo değil, karar verdim, karar. Hayati önemli bir karar verdim. Abimle Betüş çıktılar mı?
Çoktan.
Ha, o zaman ben iş yerine gidip orada konuşurum abimle, evet.
Ne karar verdin?
Ya sana ne? Sana ne? Meraktan çatla mi?
Girin.
Meşgul müsün abi?
Ha? Aa, çok.
O zaman işin bitince söyle de seninle konuşacaklarım var.
İşim akşama kadar bitmez. Çok meşgulüm. Ne olursun ya, kusura bakma. Aa. Anladım, tamam. Konuşacağın şey çok önemli. O zaman bana birazcık müsaade et, tamam mı? Erken çıkacağım işten, yolda konuşuruz. Tamam, söyle neymiş, seni dinliyorum.
Heh. Hazır mısın?
Heh.
Sıkıdır. Dün gece düşündüm taşındım. Eda'ya evlenme teklif etmeye karar verdim. Yarın gidip onu isteyeceğim.
Siyana manyana tasi.
Ay anne, ne olur yapma şu sihri. Bak ölümü gör.
Aa, sen perisin, ölümsüzsün. Başka and iç.
O zaman babamın ölüsünü gör.
Aa, bu evde tek fani benim diye ikide bir benim adımı anmayın.
Haklısın baba, affedersin.
Aa, vızıklamayı kesin. O cıvıktan seni ayıracağım.
Ama anne ben Tarık'ı seviyorum.
Sevmeyeceksin, o da seni sevmeyecek. Gidişat o ki yarın öbür gün siz evlenmeye de karar verirsiniz. Sihirden başka çarem kalmadı. Evlenmenize razı olamam. Buna engel olmalıyım. Periden başkasıyla evlenemezsin.
Ya anne, daha ortada bir şey yok ki. Baba, bari sen bir şey söyle ne olur ya, ne olur, ne olur, ne olur.
Keşke elimden bir şey gelse. Dinliyor mu ki beni?
İkiniz de kesin sesinizi. Konsantrasyonum bozuluyor. Marka kiapas kokonos parkiapes. Rasyabara.
Ya anne.
Dudu, iyi sihirler.
Hoş geldin Perihan.
Ne oluyor burada? Niye beni görünce sihirlerini yarıda bıraktın?
Ee, hiç, boş ver Perihan. Ee, ailevi bir sihir. Ee, yalnız üçümüzü ilgilendirir.
İyi bir sihir olsa benden saklamazdın Dudu. Ne oluyor burada?
Dudu! Ne oluyor? Anlatın bakalım, dinliyorum.
Of. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum Tarık. Yani şaşırdım kaldım bu işe. Tamam, siz Eda ile uzun zamandır berabersiniz. Anlıyorum, böyle bir karar vermeniz çok doğal bir şey. Ama...
Ama Dudu.
Hı hı. Evet. Ama kayınvaliden buna kesinlikle karşı çıkacaktır, bunu biliyorsun.
Abi ben kesin kararımı verdim. Ya Eda ile Dudu'nun rızasıyla evlenirim ya da kaçırırım.
Aa, yok artık.
İster inan ister inanma. Ben kafama koydum diyorum abi ya. Kazık kadar insanlar bu saatten sonra böyle gizli gizli buluşacağımıza kaçar gideriz daha iyi.
Peki Eda ne diyor bu işe?
Daha hiçbir şey bilmiyor.
Aa, ne demek bilmiyor? Yani ona daha evlenme teklif etmedin mi sen?
Ya akşam üzeri buluşacağız. Ben o zaman teklif edeceğim de bu güzel haberi önce senin duymanı istedim abi.
Tarık, canım kardeşim benim, gel. <laughs> Bak, inan bu işe çok ama çok sevindim. Ama yine de.
Aşk böyle bir şey abi, sen de biliyorsun. Yani sen Betüş'le evlenmeye karar verdiğinde Dudu izin verdi mi? Hayır. Dudu'nun izin vermemesine rağmen Betüş'le evlenmeyi başardınız. Ben de başaracağım.
O zaman abi olarak sana bir tek şey söyleyeceğim. İyi şanslar.
Sağ ol.
Demek Tarık'la Eda'yı ayırmaya kalkıyordun. Hani bana bir daha böyle sihirler yapmayacağına söz vermiştin?
O da bana o cıvıkla görüşmeyeceğine söz vermişti.
Kızı o kadar korkutursan tabii ki beyaz yalanlar söyler.
Sen karışma. Bozacının şahidi şıracı.
Seviyorum Perihan teyze. Ne yapayım? Ayrılamıyorum.
Seviyorsan tabii ki ayrılmayacaksın.
Tabii ki ayrılacak.
Tabii ki ayrılmayacak.
Aa, aa, ne yapıyorsun sen öyle?
Yaptığın sihiri bozmaya çalışıyorum.
Bozamazsın. Ben o sihirle kaç saat uğraştım.
Göz göre göre kızını sevdiği adamdan ayırmana izin veremem. Bana bak Dudu. Tatile çıkarken gözümü arkada bırakma. Yoksa seni buna pişman ederim.
Beğendim mi yaptığını? On kere de sihirlerimi bozsanız on kere de yeni sihirler yaparım. Seni o heriften ayıracağım. Önce seni, sonra o Betüş'le şapşalı.
Ben çıkıyorum. Hava alacağım.
Yıldızlara kadar yolun var.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz kızım. Of benim dertli başım. Of of.
İyi günler.
İyi günler. Aa Eda hoş geldin.
Sağ ol Suzan, hoş bulduk. Betüş yok mu?
Yok canım, çileği almaya gitti kreşe. Bu saatten sonra da dönmüş herhalde.
Tarık da etrafta gözükmüyor. Hayır, burada buluşacaktık da gelmedi herhalde.
Gelmedi. Bana bak. Ağladın sen değil mi?
Kızım neyin var söylesene, belki faydam dokunur.
Yok bir şey. Ah, annemle didiştik.
Bana bak kız. Aşk meşk meseleleri yüzünden değil mi?
Aman tutturdu Tarık'la evlenmeyecek.
Aa! Ayol Tarık sana evlenme teklif etti mi ben bunu bilmiyorum. Aşk olsun, kırıldım.
Yok nerede? Sorun da bu ya zaten. Ortada fal yok, yumurta yok. Annemin paçaları ya Tarık'la evlenirsem diye tutuşmuş durumda. Derdi gücü bitti, bizimle uğraşıyor. Hayır neymiş? Mevzu oralara gelmeyecekmiş.
Aa, daha neler? Ya ilahi Dudu Hanım. Ayağı çukura girdi ama hala sizle uğraşıyor öyle mi? Ay inanamıyorum yani. Eşek kadar insanlarsınız ayol. Flört de edersiniz, evlenirsiniz de. Aman konuşsun be Eda. Nasıl mani olacak ki size?
Sen annemi tanımıyorsun.
Hmm.
Eda'cığım ben geldim aşkım.
Ya, hoş geldin Tarık. Ay ne şahane çiçekler.
Aa, bu sadece çiçek değil.
De.
Bu efendim benim hayal ürünüm olan bir çiçek demeti. Lütfen soldan sağa doğru okur musunuz?
Benimle evlenir misin? Ne?
Benimle evlenir misin? Karım olur musun Eda?
Ay Tarık.
Eda'cığım ne oluyor? Niye ağlıyorsun aşkım?
Aman sen de be Tarık, öyle patladığın söylenir mi? Kız heyecanlandı işte, ver şunu da içsin.
Eda'cığım lütfen söyler misin neler oluyor? Yoksa bu duruma mı hazır değildin? Yoksa benimle evlenmek mi istemiyorsun?
İstiyorum.
Yani kabul ediyorsun ha?
Kabul ediyorum ama...
Yaşasın! Kabul ediyorsun işte. Karım olacaksın. Karım, karım olacaksın işte bu kadar. <laughs> Karım olacaksın aşkım, aşkım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.